Çok güzelsin, çok zarifsin. Ama tabii çok önemli bir şey var ki aslında 650 gram başladın yolculuğuna. Prematüre bir bebek olarak. Ne hissediyorsun bebekliğini düşündüğünde ve bugün ne hissediyorsun şimdi?
Ya bir kere prematüre doğmak bence evet çok zor, hayata tutunmakla ilgili bir şey ama bir yandan da kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü ben daha doğduğum gün güçlü oldum yani. Doğduğum gün bana hayata tutunmam için daha fazla sebeplere ihtiyacım vardı ve tutundum.
Hı hı.
Yani evet çok zor olmuş. Annem ve babam için daha da zor bir süreç.
Tabii.
Ben yaklaşık bir 40 gün kadar kalmışım.
Hı hı.
Bir aydan biraz fazla.
Hı hı.
O yüzden çıktığımda ve küvezden beni aldıklarına eve götürdüklerine tabii ki evde çok mutlu bir hava varmış. Çünkü annemin daha önce düşükleri ve işte bebeklerin onu tutunamaması gibi de bir problemler olmuş.
Hı hı.
Bir de ben babam tarafındaki sülalenin ilk torunuyum.
Oh kalbim.
Ve herkesin böyle beklediği. O yüzden biraz çocukluğumda da hani çok üzerime titrediler. Çok sevildim ve şu anda o sevginin verdiği bir şeyle de bu kadar iyi ve güçlü olduğumu hissediyorum. Çünkü gerçekten sevgi çok önemli.
Şimdi baktığında nasıl bir hayat kurdun sence? Böyle bir sevgi yumağından çıkıp oldukça zor bir sektöre, tek başına. Yani çünkü öyle bir hikaye ki prematüre doğuyor, tutunuyor, şahane.
Çok zor.
Küçücük yaşta Azerbaycan'a yerleşiyorsunuz babanın işi sebebiyle ve yaklaşık böyle 13 yıl kadar orada büyüyorsun yani.
Evet. Orada büyüdüm, orada kendimi tanıdım, orada ne istediğime karar verdim.
Evet, evet.
Ve ana dilim de Azerbaycan dili oldu. İşte Rusça okudum, Rusça oldu. Türkçe anlıyordum ama insanın kendi dilini konuşamaması kötü bir şey.
Tabii.
Konuşamıyor değildim bu arada. Aksanım vardı işte ben geliyorum şuradan falan diye konuşuyordum. Ama orada büyüdüm. Yani ben Bakü'yü de çok seviyorum. Bakü'de büyüdüm. Çocukluğum orada geçti. Bütün Azerbaycan halkını da çok seviyorum. Muhtemelen izliyorlardır.
Çok, bize de çok yakınlar ve çok tatlılar bence de.
Evet. Ben hep şey diyorum işte burası benim evet kan bağım ama orada bir can bağım var ve ben böyle bir hani şey yani iki ülkenin karması gibi oldum.
Evet. Evet. Ve 17 yaşında tek başına mı geldin buraya?
Tek başıma geldim.
Neden?
Çünkü oyunculuk okumak istiyordum. Ya benim önümde iki seçenek vardı.
Tamam.
Ya Rusya'ya gidecektim, Sankt Petersburg'da okuyacaktım. Ya da Türkiye'ye gelecektim ve Türkiye'ye gelmek istedim. Yani hatta ben bir Rus koleji mezunuyum.
Tamam.
İlkokuldan son sınıfa kadar o okulda okudum. Yani hiç değiştirmeden. Ve Türkçe bilmiyorum. Hani bana küme falan soruyorlar, bilmiyorum. Ben tekrar evde bir sene sağ olsun aileme çok teşekkür ediyorum. Bana evde okul kurdular. Ben normal okuluma gidiyorum. Sonra eve geliyorum ve Türkçe işte matematiği Türkçe anlatan bir hoca diyeyim. Matematiği biliyorum ama kümenin ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Baştan anlatıyorlar.
Evet.
İşte çarpım tablosu bilmiyorum ne demek. Sonra tarih, tabii ki başka bir ülkede okuduğum için Türk tarihi sadece Osmanlı'nın bir kısmını biliyorum. İşte Atatürk dönemini çok az biliyorum ama burada okuyan insanlar kadar bilmiyorum ve sınava Türkçe gireceğim.
Tabii.
Öyle bir sorun var.
Ah.
Evet, biz Türk vatandaşı olduğumuz için o yabancı öğrencilerin girdiği sınava da giremiyoruz. Ben normal herkesin girdiği gibi burada Ankara'da girdim hatta sınava.
Bir sene ona hazırlandım Eylül'den Mayıs'a kadar. Sonra Haziran'da sınava girdim.
Sonra?
Sonra şöyle oldu. Ay çok büyük talihsizlik. Ya talihsizlik demeyeyim gerçi. Ondan sonrası çok güzel oldu. Ben konservatuvar sınavına girdim Mimar Sinan'a. Çünkü o kadar emindim ki beni alacaklarına ve olacağıma. Normal o yazılı sınava girdim, yetenek sınavına girdim. Yetenek sınavına girdim ilk anda nereden geliyorsun? İşte merhaba Zehra, seni tanıyalım dediklerinde ben önce kendimi bir anlattım. Dediler ki nereden geldin? İşte Bakü. Dediler ki bu aksanla konservatuvar olmaz, Türkçe bilmiyorsun.
Eyvah.
Yani hiç izlemeyelim. Teşekkür edelim.
Haklılardı.
Haklılar. Yani o anda ama bunu bana öncesinden kimse söylememişti. Ben de hiç araştırmamıştım.
Ah.
Ve hazırlandığım oyunu oynayamadım. Büyük bir yıkımdı.
Evet, kötü olmuş.
Sonra şansıma üniversite sınavından çok yüksek puan aldım. Ve Marmara Sinema Televizyon bölümüne başladım. Evet, girdim, kazandım.
Girdin, evet.
İlk tercihim, zaten tek tercihimdi yani başka bir tercihim de yoktu.
Tamam.
Çünkü bilmiyordum ne okuyabilirim. Benim bildiğim tek bir şey vardı. Oyunculuk okuyacağım ve kazanacağıma da o kadar emindim ki yani böyle bir yolda böyle bir talihsizlik geleceğini bilmiyordum başıma.
Ah, evet, evet. Öyle olmuş.
Ama sonrası çok güzel oldu. Ben 2 yıl Cihan Ünal'la çalıştım. Artikülasyon, diksiyon, Türkçe. Sonra tekrar okulumu bitirdim. Vahide Gördüm'ün okulunda 2 yıl eğitim aldım. Konservatuvar eğitimi.
Tamam.
Öyle başladım.
İşte inanç,
Çok güzel.
Evet.
değil mi?
Evet, büyük bir şey.
Zehra, iki kültürde büyümek. Gerçi yakın kültürler.
Çok benzer.
Evet, benzer kültürler. Nasıl bir his ve oyunculuğuna nasıl bir etkisi oluyor? 17 yaşında geldiğinde ailem Bakü'de ve ben gene o günlere dönmek istiyorum. Yani burada nasıl kendini var edebildin mesela?
Ay çok zordu.
Evet.
Yani başta zordu da sonra iyi ki diyorum hiç pes etmeden. Çünkü bir ilk geldiğimde ben birkaç ay bir özel yurtta kaldım Moda'da.
Tamam.
Sonra eve çıktım ve ağlayıp anneme, unutmuyorum Kasım ayıydı, beni geri götürün ben sanırım yapamayacağım. Çünkü o kadar hiçbir şey yapmayı bilmiyorum ve 17 yaşındayım ya, banka, kendi üzerime bir banka kartım yok.
Aa.
Birkaç kere gittiğimiz yerlerden arkadaşlarımla yeni tanışıyorum bir de insanlarla. Hep beraber kızlarla yemek yemeye gidiyoruz, oturuyoruz caddede bir yerde. Beni kimlik kontrolünde kaldırdılar 17 yaşında olduğum için. Hatta 16'dan 17'ye yeni girmiştim, öyle bir yaş. Dedim ki yapamayacağım sanırım. Hiç Bakü'de böyle şeyler yoktu. Hani ben burada rahat edemiyorum, beni götürün. Ağladım falan. Sonra babam aradı. Dedi ki tamam kızım geliyorum götürmeye. O an dedim ki bir dakika istiyor muyum acaba? Hani çünkü ben böyle sanıyorum ki ben ağlanacağım, onlar bana diyecekler ki tamam geçer, biraz daha sabret, dayan falan. Yok tamam istemiyorsan gelip seni götüreceğim dedi.
Tabii yani gel diyorsa gelirler.
Toparlan olmadı başka bir şey.
17'sin bir de 20 değilsin, 21 değilsin.
Evet.
17 yani benim için 17 ile 20 çok farklı. Mesela 20 desen bunu seninle tartışabilirim. Ama 17 bir de diyorsun ki 16'dan yeni çıktım 17.
Evet.
Hala böyle bir 1-2 sene bir desteğe ihtiyaç var duygusu. Psikolojik bir bilgi mi bendeki bilmiyorum ama hala hani bir destek, evde biri mi olsa, eve geldiğinde annen bir çorba mı koysa bir kase önüne gibi.
Evet, hasta olduğunuzda çok zor. Bilmiyorum, ilaç almayı bilmiyorum, ne içilir bilmiyorum.
Evet.
Sürekli arayarak. Sonra işte eve çıktım, annemi arıyorum.
Kıyamam.
İşte nasıl, çamaşır nasıl yıkanır bilmiyorum. Ya ev düzeni bilmiyorum. O kadar çocuğum ki tek tek telefonda işte o yemek nasıl yapılır, bu yemek nasıl yapılır diye öğrenerek.
Tabii.
Ya şimdi bakınca evet, iyi ki yapmışım diyorum. İyi ki o gün babam bana tamam geliyorum seni götürmeye.
Bence çok iyi hareket.
Bırak, boş ver, okulda bırak. Seneye başka bir şey okursun, başka bir yere git. Burada yanımızda olursun. Bir dakika dedim hani.
Bir dakika, geliyor musun gerçekten? Şu an yola mı çıkıyorsun?
Yok dedi geliyorum, toparlan sen dedi. Sonra dedim ki tamam babacığım ben biraz düşüneceğim. Sonra işte Kasım ayında bir ara tatil vardı. Ben gittim yanlarına, dedim ki ben vazgeçtim, ben gelmeyeceğim, devam edeceğim.
Peki sordun mu bu da bir strateji miymiş yoksa gerçekten gel dediler ve yani dedin ve gelmek miymiş?
Yok, ben o kadar Türkiye'ye gelip burada okumak istedim ki hani yapamıyorsam tamam dedi artık yani.
Evet.
Hani ağlayan bir çocuğum var telefonda sürekli.
Evet. Kıyamam.
Hani gelin alın yapamıyorum, ben çok kötüyüm.
Ha.
Bir de Türkçem de kötü olduğu için orada kaldığım özel yurtta kız arkadaşım benimle dalga, kötülükten değil bu arada.
Evet.
Hani takılıyorlardı ve ben ona da alınıyordum.
Haklısın.
Çünkü zaten Türkçe ve aksanım yüzünden bir problem gelmiş.
Evet.
İstediğim şeyin içinde değilim.
Büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsın.
Evet, bir de bununla ilgili böyle esprili davranılması, dalga geçilmesi, işte tırnak arasında diyeyim. Sonra dedim ki tamam ya, geçiyorlarsa da geçsinler.
Evet.
Yapacağım, düzelteceğim.
Bu bayağı kendi kendine yani şapkanı önüne koydun. Bu işi ya yapacaksın ya yapacaksın mıydı hikaye?
Evet, çünkü ben Türkiye'ye gelirken babam bana emin misin diye sormuştu. Yani hani bak zor, ilk defa ayrılacağız.
Evet.
Yok dedim istiyorum kesin, hani okulu bana evde.
Tek çocuk musun?
Yok, kız kardeşim var, aramızda bir yaş var.
Kalbim. Ne güzel.
Yani ikiz gibi büyüdük diyeyim. Zaten benden sonra o da orada kalamayıp hemen tekrar Türkiye'ye hazırlanıp o da Türkiye'de okudu. Hatta ben Marmara Sinema Televizyon okudum, o da reklamcılık okudu. Aynı okulda, aynı kampüste,
Ha. Sonra birlikte aynı evde miydiniz?
aynı evde yaşadık. Evet, evet.
Ha bak bu seni biraz hafifletmiş olmalı.
Evet ama o 2 yıl sonra geldi. Çünkü o ben Rus okulunda bitirdim. Biz 11 yıl okuyoruz ama o Türk okuluna gitti. Bir Türk kolejinde devam etti. 12 yıl okudu. Bir de hazırlık derken onun gelmesi benden bir 2 yıl sonraydı.
Ha, sen biraz düzeni kurdun.
Ben artık 2 yıl sonra büyümüştüm, abla olmuştum.
Bak büyümüştü.
Çünkü evet. <laughs> Çünkü bizim Damla'yla aramızda böyle bir abla kardeş şeyi yoktur. Beraber büyüdüğümüz için hani abla da demez bana, ismimle hitap eder.
Tabii.
Ama o Türkiye'ye gelince ben ona şey oldum böyle bir gerçekten abla hani.
Hoş geldin küçüğüm.
Evet, neredesin? Ne zaman geliyorsun eve? İşte kimlesin şu an? Bak insanlar çok tehlikeli.
Tabii.
Şimdi bana söylenen her şeyi ben ona artık söyleyip onu korumak için.
Tabii.
Yani kendimle de gurur duyuyorum. Hani hiç pes etmeyip de Bugün burada, bu sebeple buradayım. O gün pes etseydim ve dönseydim ben bugün burada oturamazdım.
Evet.
Sizinle bu sohbeti de yapamazdım.
Evet. Geldin okuyorsun ve hedefin olan oyunculuk mesleğine de giriyorsun.
Evet. Benim babamın tek şartı vardı. Okul bitmeden çalışmak yok.
Ha.
Önce okuyup hani bir şeyi okulunda pişip sonra yapmak istiyorsan yapacaksın diye.
Tamam. Evet.
Okulum bittiği ilk yaz, yaz da değil hatta pardon, ilk yaz hiçbir şey yapmadım. Okulum bitti. Ertesi sene Mart ayında beni, bu arada çok görüşmelere gidiyorum. O kadar çok görüşmeyi bilirsiniz. Audition gidiyorum, dönüş alamıyoruz.
Tabii. Tabii oluyor öyle bir dönem.
Kimse, bir de hiç yani no name dedikleri isimsizim.
İsimsizsin ve gidiyorsun, görüşmeler yapıyorsun.
Görüşmeler yapıyorum. Kimse dönmüyor ve bu süreç ikinci pes etmem de orada bu arada başlıyor. Bir yazdan öbür işte Mart'a kadar sürekli görüşüyorum, gidiyorum, audition veriyorum, çalışıyorum. Gerekirse ek ders alıyorum kendime. Çünkü şansıma ben Vahide Gördüm'le çalıştım uzun bir süre ve Vahide Hoca o kadar muhteşem bir hoca ki yani çok kıymetli.
Çok kıymetlidir.
Oyunculuğunu bir yana koyuyorum ama o kadar eğitici bir hoca ki ondan çok şey öğrendim.
Evet. Evet.
Ve o bana içine sinmeyen hiçbir şey yapma. Dönmüyorlar diye üzülme. Ben çok geç dönüş aldım demişti. Ve hani düşününce diyorum ki Vahide Hoca nasıl geç dönüş alabilir ya? Benim için onun geç dönüş alması bir şeyden mümkün değil. Sonra dedim ki tamam olmuyor dedim. Orada Bodrum Masalı'nın görüşmesi geldi. Ben ki gidiyorum ama çok da önemli değil yani artık.
Evet. B planım var.
B planım, hatta A planım. Oyunculuk benim için B planda olmaya başladı bir anda ki bu hayalle geldim buraya.
Çok şevkin kırıldı çünkü.
Evet, bir de şey çok kötü, insana kendini çok değersiz hissettiriyor. Dönüş yok. Arıyoruz telefonumuzu, evet olmadı bizi beklemeyin diye.
Olmadı.
Çünkü o olmadı alana kadar bile insanın içinde bir umut olur ya.
Haklısın.
Acaba mı, olacak mı, ben miyim derken olmuyor, yani gelmiyor.
Haklısın.
Hani diyorum ki menajerim var o zaman, nasıl dönüş alamadık? Diyor ki Zehracığım açmıyorlar telefonlarımızı işte yani. Telefona bile dönüş alamamak çok kırıcı bir şey.
Haklısın.
Dedim ki herhalde benim için burada bitti yani bu serüven.
Ve oldu.
Ve bir telefon geldi. İşte Mehmet Adı Öztekin'le görüşmüştüm. Yönetmenimiz oydu. Audition çekiminde o çekmişti yani. Ve hayatımda ilk defa da yönetmen audition'a gidiyorum. Normalde hani böyle kas direktörleri ya da bir yerde handicam'le çekilir el kamerasıyla.
Aynen. Aynen.
Mehmet Adı Öztekin çekti falan. Ama bir şey söylemedi diye hiç yüzünden de anlamadım. Tamam dedim. Okay, gittim eve. 2 gün sonra menajerim aradı. Dedi ki Mehmet da beğenmiş, kanalı da gitmiş, kanal da beğenmiş. Tamam. Dedim ki oldu mu, gerçek mi ya? Hani anlamıyorum.
Nasıl tamam?
Tamam mı, kesin mi? Hani emin misiniz diyorum.
Sizin aslında Louvre hikayesi gibi değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Ben de evet, nasıl tamam, ben de evet, çok büyük
Nasıl tamam? Nasıl oldu?
O kadar, evet.
şaşkınlıkla karşıladım ama iyi ki de oldu.
Değil mi?
İyi ki de olmuş.
O kadar beklemiyordum ki. Dedim ki eminler mi? Hani bir daha soralım mı? <laughs> Telefonlarımıza cevap veriyorlar mı? Evet dedi Zehracığım.
İnanılmaz.
Onlar bizi aradılar zaten. Onlar bize döndüler.
Çok güzel. Evet.
Ama ben o sözleşmeyi imzalayana kadar değil, Bodrum'daki ilk set günüme kadar o işin olacağına inanmadım biliyor musunuz?
Haklısın.
Sonra O kadar güzel aktı ki her şey. Ondan sonra da hiç durmadan böyle hep önüme geldi.
Şükür. Şimdi tatil ettiğinde dizi yeni sezon öncesi bu yaz dinleneceğim diyecek kadar yoğun bir dönemden çıktın yani.
Çok şükür. Çünkü çok uzun zaman Hudutsuz Sevda'ya kadar ben yaz dönemi işleri yaptım.
Evet.
Cennet'in Gözyaşları'ndan sonra şansıma yaz dönemi denk geldi. Çünkü Cennet'in Gözyaşları bittikten sonra ben dedim ki yazın da çalışacağım. O yaz çalışınca benim hep işlerim öyle arka arkaya denk geldi.
Ha.
Şansıma da işlerim çok uzun sürdü. O iş bitti, o iş.
Ne güzel.
Ve Hudutsuz Sevda'dan önce de zaten menajerimle Selin'le konuşmuştuk. Ben demiştim ki ben yaz işi istemiyorum. Kesinlikle yazın çalışmayacağım. Bekleyeceğim böyle sonuna kadar. Hani kanımın son damlasına kadar bekleyeceğim. Sonra beni aradı ve dedi ki Zehracığım işte Hudutsuz Sevda'dan böyle bir rol, karakter var. Seninle görüşmek istiyorlar. Aa dedim olur mu sence? Ya dedi ki olabilir, neden olmasın. Gittik görüştük. Oldu ve 2 sezondur Hudutsuz Sevda.
Harika.
Evet.
Evet, iyi ki de olmuş.
Evet, iyi ki,
İyi ki de olmuş.
İyi ki.
iyi ki olmuş.
Evet, evet. Çok mutlu olduğum bir proje gerçekten.
Tabii ki. Evet.
Bence güzel.